Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Metin2 PvP serverlerinde nasıl user çekilir onun hakkında konuşma yapacağım. Size bir yazı hazırladım. Onu okuyayım. Dikkatlice dinleyin arkadaşlar. 1. Serverinizin düzgün çalıştığından emin olmalısınız. Yani herhangi bir sorun olmamalı. PvP serverlerinizin tam olarak eksiksiz çalıştığı doğrulamak için aşağıdaki maddeleri gözden geçirelim. Güvenlik kontrolü, site ve oyun dosya güvenliği. Bu olmalı. 2. Hile koruması kesinlikle. Sunucu kapasiteniz yani 300-500 bin artık hangisi ise yani gayet güzel olması gerekiyor yani. Hani bir anda serveriniz çökmesin. Oyun işlevlerinin tam çalışıyor olması gerekiyor. Hani herhangi bir itemleriniz olsun, ne bileyim droplarınız olsun, hiçbirinde sorun olmaması gerekiyor. 2. Oyununuzun için çalışan bir ekibiniz var mı? Takım arkadaşınız. Tek başına bunu yönetemezsiniz. Bir iki kişiyle de olacak bir iş değil yani bence. Oyun çalışırken devamlı olarak dengeli bir şekilde kontrol sağlanması gerekir. Diğer yandan kontrolsüz bir oyuna zamanında müdahale edemezsiniz. Oyun kodlaması bilen bir kişi olması gerekiyor arkadaşlar serverinizde. Sunucu işlerinden anlayan birisi, oyun için yardımcı yönetici, oyun tanıtımını yapacak reklamcı arkadaş. 3. Reklam server oyununuza deneme ayı uyguladınız mı? Hani PvP serveriniz için deneme ayı olur arkadaşlar. Mesela bir ay bir denetirsiniz. Örnek veriyorum. Oyunu hemen oyuncuları açmak yerine teknik çalışanlarınız ve arkadaşlarınız ile oyunu bir deneme süresi tutunuz. Örnek veriyorum. Serveri kurdunuz, hazırladınız, her şey tamam. Reklam verip başlamayın. Takım arkadaşlarınızla bir ay boyunca bir hani serverde bir deneme yapın böyle. A'dan Z'ye yani eksiksiz bir şekilde yapmanız gerekiyor. Hani bütün hileleri, pislikleri ve hack yönetimlerini kendi serveriniz üzerinde deneyeceksiniz. Abi yaz Google'a Metin2 PvP hileleri, bulabildiğin kadarını bul, indir, dene. Çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Bunu yapmanız ileride sizin rezil olmamanızdan çok daha iyi bir yöntemdir. Emin olun ki. 4. Sunucunuzu teknik destek olarak test ettiniz mi? Sunucular çoğu reklamlar ile sanki size kusursuz bir sistem veriyormuş gibi gösterebilir. Hani her sunucular hani iyi değil arkadaşlar. Şu an piyasada hani yıl 2021, şu an piyasada bana göre 4 tane adam akıllı sunucu var.
Ondan başkası tırt yani. Birçok firmayla da çalıştım. Yarısından çoğu başarısız. Adam parası için yapıyor. Hani her şey para değil. Neyse. Fakat hiçbir sistem kusursuz değildir. Fakat önemli olan zamanında müdahale eder. Eğer sunucunuzda bir sorun olduğunda hemen teknik desteğe ulaşabiliyorsunuz ve hemen düzeltme yapıyor mu? Bu konuların doğru bir şekilde çözüldüğünden emin olmanız gerekir. Beşinci soruya şeye geldik. Şimdi geldik tanıtım ve reklam kısmına arkadaşlar. Bütün işleriniz tamam. A'dan Z'ye kontrol ettiniz. Serveriniz sadece açılımı bekliyor. PvP server oynayanlarının tanıtımı oldukça önemlidir. İyi bir PvP'ye sahipseniz artık reklam kısmına geliyor. Bunu aşağıdaki adımlara göre reklam oluşturmaya deneyiniz. Bir PvP server tanıtımı yapan sitelerden reklam alın. Türk MM olsun, Facebook sayfaları olsun, Instagram olsun, YouTube olsun. Hani bu da biraz para istiyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Birçok dolandırıcı var. Onlara kesinlikle inanmayın. Yarısından çoğu paranızı aldığı dakika kayboluyor gidiyor. Haberiniz olsun. PvP server sosyal medya hesapları oluşturun ve reklamlarınızı oraya yönlendirin. Yani sitelerle anlaştınız. Adama dediniz ki benim Facebook sayfam bu, YouTube şeyim bu, sayfam bu. Onu reklamcılara söylüyorsunuz. Adam reklam yaparken ne bileyim açıklama kısmı olsun, siteniz olsun, yazılarını falan hepsini ekliyor size. Bu serleri yönlendiriyor. Google reklamlarını arama motoru odaklı almaya çalışın. Oyun anahtar kelimelerinize göre seçim yapın. Hani benim kanalıma bakabilirsiniz. Google Analytics, Webmaster gibi videolar çektim site ziyaretçileri için. Site nasıl insan çekilir onlar için. Oradan gayet başarılı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Sizin işinize yarayacaktır. Ziyaretçilerle direkt konuşabileceğiniz bir sosyal sohbet ya da forum alanı oluşturun. Hani Discord olsun, ne bileyim, TeamViewer olsun, forum siteleri olsun, Facebook sayfanız, YouTube hesabınız, Twitter hesabınız. Daha saymakla bitmez arkadaşlar. Yani bunları oluşturmanız lazım. Hani serverinizdeki tüm işlem bittiyse sadece reklam bekliyorsanız emin olun reklam şu an en önemli kısımdır. Reklamı adam akıllı yaparsanız rahat bir 5-10 bin user çekersiniz. Ha, yapamazsanız da 1000 user çekersiniz, 500'e düşer. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.